Yeni bir yayına hoş geldiniz. Karavan Kamp kanalımızda karavan camiası hakkında haberlerimiz devam ediyor. Neredeyiz? Sakarya'dayız. Sakarya'da Tosbiq Karavan imalathanesine geldik, fabrikasına geldik. Biliyorsunuz Tosbiq Karavan'da Türkiye'deki karavan sektöründe tanınan, bilinen bir marka. Şimdi Tosbiq Karavan nasıl üretiliyor? Kaç kişi çalışıyor? Arkamda şu anda üretilen karavanlar da var. Tosbiq Karavan'ın imalatı nasıl oluyor? Kısaca onu bir tanıyalım. Bizi izlemeye, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın diyorum ve Tosbiq Karavan'ı sizlere tanıtıyoruz. Evet, merhabalar. Yayınımıza hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar Ercan Bey, sizler de hoş geldiniz. Tosbiq Karavan firmasından Ufuk Akın ben. Tosbiq Karavan firmasında satış müdürü olarak görev yapmaktayım.
Daha önce herhangi bir sektörde çalışıyor muydunuz?
Tabii ki bizim aslında kökenimiz 2010 yılında Adalı Çelik firmasını kurmamızla başladı.
Ufuk Bey, birazcık Tosbiq Karavan'ı şöyle geçmişinden bize anlatır mısınız? Ne zaman kuruldu?
Türkiye'nin önde gelen mobilya firmalarının tedarikçiliğini yapıyoruz. Mobilyadan geliyoruz yani. 2017 yılında da Tosbiq Karavan markasını oluşturduk. Burada yaklaşık olarak 14 idari kadro ile birlikte 14 personelimizle yaklaşık aylık 10-12 ölçülere göre değişkenlik gösterebiliyor. 10-12 karavan üretimimiz oluyor.
Aylık üretim kapasitesi 10-12 üretim kapasitesi var Tosbiq Karavan'ın.
Aynen öyle. Avrupa normlarına uygun, standartların dışına çıkmadan, yurt dışındaki muayene istasyonlarından sorunsuz bir şekilde geçen karavanlar üretiyoruz. Yurt dışında da gene bayilerimiz mevcut. O bayilerdeki karavanlarım da dediğim gibi sorunsuz bir şekilde muayene istasyonlarından geçmekte. Satış sonrasında da gene karavan ailemize katılan, Tosbiq Karavan ailesine katılan müşterilerimizle gene görüşmeye devam ediyoruz. Hep birlikte ilerlemeye devam ediyoruz.
2017, 3 oradan, 4 de buradan 7 yıldır sektördesiniz. Bugüne kadar kaç karavan üretti Tosbiq Karavan?
Yani yaklaşık 500'ün üzerinde, yani aslında geniş bir aileyiz, büyük bir aileyiz. Artık yurt dışında da Tosbiq markasının yollarda gezdiği bir firmayız artık.
Biraz imalathaneye gezebilir miyiz takipçilerimize? Peki. Evet, şimdi Tosbiq Karavan'ın imalathanesine doğru ilerliyoruz. Şöyle.
Tabii imalathanedeyiz. Biraz da çekimimize dikkat ediyoruz. Nereden başlıyoruz ilk önce? Tosbiq Karavan nereden başlıyor?
Şimdi Ercan Bey, öncelikle yan duvarların tabanın basılmasıyla başlıyoruz. Yan duvarlar bizim şu şekilde dış gövdemiz alüminyum dış cephe, içerisinde 32 tane sıkıştırılmış XPS köpüğümüz var. İç tarafta da marin kontra uygulanmakta. Bunlar presli masada, vakumlu masada yaklaşık 12 ile 18 saat arası vakumlu bir şekilde bekletildikten sonra, ilacı sürüldükten sonra bu şekilde kalıp halinde çıkıyor. Ondan sonra rotor makinesinde cam, kapı yerleri kesildikten sonra yan duvarlara, alt tabana da basıldıktan sonra bu şekilde ayağa dikiliyor. Bu süre zarfı içerisinde mobilya, iç tarafta mobilya gene yan tarafta devam ediyor.
Oraya gidelim mi?
Tabii ki buyurun.
Burada.
Dışarıda hazırlanan mobilyalar bu şekilde belirli hesaplamalar, belirli ağırlıklar, ağırlık dengesi burada çok önemli. Ağırlıklar, hesaplamalar yapıldıktan sonra karavanın içerisinde bu şekilde yerleştiriliyor. Mobilya yerleştirildikten sonra üst tarafı bu sefer kapatılıyor. Bu şekilde en son şasisi hazırlandıktan sonra, temizliği yapıldıktan sonra müşterimize teslim ediyoruz.
Şimdi burası yapıldıktan sonra bu hangi aşamaya geçiyor? Bir sonraki aşamaya geçelim.
Tabii. İç mobilyası koyulduktan sonra
Burada ne yapılıyor? Burada ne yapılıyor?
bu şimdi arka tarafın iskeletini oluşturmuşlar. Karavanın arka tarafını.
Tamam. Tamam, devam ediyoruz.
Mobilya içerisine koyulduktan sonra üst tavan kapatılıyor. Tavan kapatıldıktan sonra da yan küpeşteleri, butil bantları çekiliyor.
Bu aşamadan sonra nereye geçiyoruz?
Bu aşamadan sonra şaseye oturtturuluyor karavan.
Şuraya geçiyoruz, evet.
Karavan şaseye oturtturulduktan sonra montajları yapılıyor. Zaten hazır bir şekilde biz takım halinde, komple alt takımı takım halinde Alko firmasından tedarik ediyoruz. Montajı da yapıldıktan sonra karavanımız temizliğe hazır hale gelmiş oluyor.
Evet, burada herhalde çamurluklar mı takılıyor?
Evet, şu an çamurluklarımız takılıyor burada. Yan marş bir yerleri çamurlukları takılıyor. Artık bitime doğru yaklaşıyoruz bu karavanımızda.
Burada Tosbiq 380 görüyorum, öyle mi? Bu Berhimi ön camlar, arka camlar Berhimi, değil mi? Camlar, banyo camı hep Berhimi kullanılmış.
Evet. Bu şekilde iş emirlerimiz çıkıyor. Arkadaşlarım burada yazan detaylara göre her müşteriye özel olarak bu şekilde oluşturuluyor.
Evet. Burada da herhalde zaten kullanılan malzemeler kavak kontura, değil mi?
Marin kontra.
Marin kontura.
Ürünlerimizin hepsinde zaten marin kontra kullanılıyor. Şeyde de mobilyada da laminli marin kontra uygulanıyor.
Burada freze de kesiliyor.
Tabii.
Evet. Bu da rotor makinesinde hepsinin ölçüleri mevcut. Rotor makinesinde yani standartın dışına çıkmadan tüm karavanlarımız aynı ölçülerde, aynı özelliklerde bu şekilde üretimde uygulanmaktadır.
Milimetrik kesim yapabiliyoruz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Dediğim gibi her karavanımız rotor makinesinde, CNC'de bu şekilde kesilerek tüm karavanlar aynı standartlarda, aynı ölçülerde uygulanmakta.
Evet, bu benim de merak ettiğim, aradığım bir özellik. Gerçekten kesimlerin herhalde dijital ortamda milimetrik bu makinalarda kesiliyor olması da karavanın kalitesini gösteriyor. Marine Contra zaten söylemiştik. Tosbiq karavanın imalatı. Burada da herhalde bu vakum masası.
Vakum masamız burası. Yan duvarları ve alt tabanı burada dediğim gibi tabii ki ihtiyacı olan yapışkanları üretilerek, kullanılarak burada yaklaşık 12 ile 18 saat arası vakumla tutuyor.
Vakumlayarak. Tabii burada bir küçük demir doğrama bölümü de var. Burada özel karavanlar, özel remorklar mı üretiliyor?
Evet. Aynen öyle Ercan Bey. Burada da şu an 3 motosiklet taşıyabilecek motosiklet römorku üretiyoruz burada. Bazen böyle özel siparişler olabiliyor römork tarzında. Onları da burada üretimini gerçekleştiriyoruz.
Burada herhalde bu ağır motorlardan 3 tane taşınacak bir remork, özel bir remork olacak herhalde.
Evet. Evet, ciddi ağırlıkta olacak. Zaten şasesinden, kullanılan malzemesinden de görüldüğü üzere biraz ağır bir motor olacak bunlar.
Evet, şöyle başka görmediğimiz ya da... Evet Ufuk Bey, burası kaç metrekare ve kaç kişi çalışıyor, bir kez daha alabilir miyim?
Şimdi Adalı Çelik bünyesinde yaklaşık 3000 metre kapalı alanımız mevcut. Bir 3000 metrekarede açık alanımız mevcut. Tosbiq Karavan bölümü olarak, karavan bölümü olarak 1500 metrekare kapalı alanımız var. 1000 metrekare açık alanı kullanıyoruz. İdari kadro ile beraber 14 personelimiz mevcut. Bu şekilde aylık kapasitemiz yaklaşık 10-12 karavan arasında üretim yapmaktayız.
Evet, herhalde burası da idare bölüm.
Burada idari ofislerimizden bir tanesi. Mimar arkadaşlarımız burada çizimlerini gerçekleştiriyorlar. Rotor makinesinde, CNC makinesinden önce çizimler burada gerçekleştirildikten sonra içeride kesimleri yapılıyor.
Evet. Evet Ufuk Bey, çok teşekkür ediyorum. Tosbiq Karavan'ı hep beraber gezdik. Son cümlelerinizi alalım.
Onur verdiniz, şeref verdiniz. Fuarlarda da değerli misafirlerimizi, değerli müşterilerimizi bekliyoruz inşallah. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Evet, Tosbiq Karavan'ı gezdik hep beraber. Karavan sektöründe 7 yıldır, az önce Ufuk Bey'den öğrenmiştik. 7 yıldır imalat yapan Tosbiq Karavan. Kanalımızda karavan sektörüne yönelik haberlerimiz devam edecek. Bugün bir tesadüf geldik Tosbiq Karavan'a. Diğer firmaları da hiçbir beklenti olmadan sizlerle tanıştırmaya, tanıtmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.